Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün 4. sınıf 2. dönem 2. İngilizce yazımızdan inşallah sevgili öğrencilerim 100 alacağız birlikte. Birinci İngilizce yazımızı geçen hafta yüklemiştik. Lütfen onu da izleyin. Bazı okullarda aynısı çıktığını yorumlarda yazıyor arkadaşlarınız. Üçüncüyü de birkaç gün sonra çekeceğim. Üçünü izlediğinizde inşallah 100 almış olacaksınız. Çocuklar ile tanıttıkları babaları eşleyeceğiz sevgili öğrencilerim. My father is of medium height. Evet, orta ağırlıktaymış. Yani şişman değilmiş. He has got a long beard. Uzun neyi varmış? Sakalı varmış. O zaman resimlere baktığımızda orta ağırlıkta ve uzun sakalı olan hangisi? 2 numaralı babamız. My father is short. Kısaymış. He is bald. Evet, kelmiş sevgili öğrencilerim. He is cheerful. Nasılmış sevgili öğrencilerim? Babamızın saçları yokmuş, kelmiş ve neşeliymiş. O zaman sevgili öğrencilerim cevabımız ne oluyor? 3 numara burada oluyor. My father is slim, zayıfmış, and tall, uzunmuş. He is funny, eğlenceliymiş. Uzun, zayıf, eğlenceli babamız da 4 numara olacak. My father is very short, çok kısa, and fat, şişmanmış. O zaman babamız da 1 numara olacak. Evet, verilen yiyecek ve içecekleri uygun şekilde gruplayacakmışız. Evet, etler, içecekler, meyveler ve sebzeler. Şimdi etlere bakın, burada hangisini yazabiliriz? Ben burada durdurun lütfen. Önce kendiniz bakın. Hepsini tanımlamaya çalışın. Burayı yazdıktan sonra zorlanmayın. Mesela et kısımlarına ne yazabiliriz? Fish, balığı yazabiliriz değil mi? Evet. Daha sonra et olarak bakın meatballs, burada ne var? Köftemiz var. Evet, bunu yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Daha sonra şöyle bakıyorum. Evet, tavuk var. Tavuk yazabiliriz. Tavuk da burada. Evet, burada bir de beef. Bakın biftek dediğimiz sığır eti. Bir de ne var? Buraya uygun olur sevgili öğrencilerim. Şu yazdıklarımızı işaretleyelim. Karışmasın. Evet, şimdi içecekleri yazalım. İçeceklerde hemen sütümüz var. Sütü yazabiliriz. Daha sonra orange. Evet, bakın. Portakal suları olur. Başka sevgili öğrencilerim ne var? Çay var bakın. Çayımızı yazabiliriz. Daha sonra da coffee var. Coffee'yi, kahveyi yazabiliriz. Evet. Bu da tamam. Şimdi meyveleri yazacağız. Meyvelerini yazarız. Strawberry, çileğimiz var. Evet, bunu yazabiliriz. Apple, elmamız var. Evet. Daha sonra evet, banana, muzumuz var. Onu da yazdık.
Evet. Şu orange'ı, portakalı buraya yazalım. Buraya orange juice şurada sevgili öğrencilerim. Şunu yer değiştirelim. Şu orange juice, yani portakal suyu burada, portakal burada olmuş olsun. Daha doğru olacak. Şöyle altını çizeyim. Yani birisi portakal suyu içeceklerde, portakalda meyvelerde böyle daha düzgün. Kalanlarda zaten ne oldu sevgili öğrencilerim? Sebze olmuş oldu. Tomate. Evet, tomato, domatesimiz. Evet, bu sebzelere yazılır. Geriye kalan ne var sevgili öğrencilerim? Potato, patatesimiz var. Evet, patates de burada. Sonra carrot, havuçumuz var. Evet. Onu da buraya ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Evet. Şimdi resimlerle anlatılanları eşleştirin diye söylemiş. Bakın 3 tane yukarıda resim var. Birinciye bakıyorum şimdi. I am hungry. Ben açım. I want a sandwich. Sandviç istiyorum diyor. Bakın resme baktığımızda evet, bu resim buraya yazılacak. Yani şuraya biz o zaman bir numarayı ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bu cümle bir numaranın, bu resmin cümlesi. I am thirsty. Susadım. I want some water. Biraz su istiyorum derken bakın resmimiz burada. 2 numarada buraya uygun. Daha sonra I am full. Yani tokum diyor. I don't want. İstemiyorum. Any food. Hiçbir yiyecek or drinks. Yiyecek ve içecek. Hiçbir yiyecek ve içecek istemiyorum. Karnım tok diye söylüyor. O zaman 3 numarada bakın bu resme uygundur. Soruları cevaplayın demiş. Do you like apple? Elmayı sever misin diye soruyor. Bakın do sever misin diye soruyor. Bakın ne yapacakmışız? Olumsuz cevap verecekmişiz. No, evet. I don't like. Bakın sever misin? Hayır, sevmem. Değil mi? I don't like apple. Elmayı sevmem diye. Are you full? Karnın tok mu? Yani tok musun diye soruyor. Ne diyecekmişiz? Olumlu cevap verecekmişiz. Yani evet diyecekmişiz. Evet, yes, I am full. Tokum diye söyleyebilirim. What do you want? Ne istersin diye soruyor. Evet, bir şey yazmamış. Mesela ne yazabiliriz buraya? I want. Artık ne istersen meyve yazın, sebze yazın, mesela su yazın, su istiyorum diyebilirsiniz. Buraya istediğinizi ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. May I borrow? Ödünç alabilir miyim? Your sunglasses. Güneş gözlüklerini ödünç alabilir miyim diyor. Olumsuz cevap verin diye söylemiş. Evet, no. Evet, you. Şöyle can't. Evet. Hayır. Alamazsın. Evet. My sunglasses diye de buraya ekleyebilirsiniz veya burada da bitebilirsiniz sevgili öğrencilerim. It is March. Mart ayı. What season is it? Evet. Mart ayında sezon nedir? Mart hangi pardon mevsimdir diye söylüyor. Mart ayı nedir sevgili öğrencilerim? Mart, Nisan, Mayıs bizim için ilkbahar mevsimi değil mi? O zaman ne diyeceğiz? It is spring şeklinde ne yapacağız? Yazacağız sevgili öğrenciler.
Evet. Konuşmalarla istediklerini eşleyecekmişiz. Tik atacakmışız sevgili öğrencilerim. What do you want for breakfast? Kahvaltı için ne istersin diye söylüyor. Man de demiş ki kadın kahvaltı için ne istersin diyor. Adam da diyor ki I am very hungry. Çok açım and thirsty. Çok susuzum diyor. I want a cup of coffee. Bir tane fincan kahve, a toast, bir tost ve biraz da bal diye söylüyor. O zaman balımızı işaretleyeceğiz. Tost demiş sevgili öğrencilerim. O zaman şurada tost şu daha uygun. Şu sandviç gibi tostu işaretleyeceğiz. Bir fincanda ne istemişti? Kahve istemişti. Bunları tik atacağız. Diğerlerine sevgili öğrencilerim ne yapacağız? Çarpı atacağız. Evet. Yine kadın soruyor. What do you need for breakfast? Kahvaltı için neye ihtiyacım var diyor. I am not thirsty. Susuz değilim. I want some toast. Biraz tost and some olives. Ne yapıyor? Biraz zeytinle sevgili öğrencilerim. Tost işlemi. İkisini işaretliyorsunuz. Diğerlerine çarpı atıyorsunuz. Evet. Orada önemli olan tik atmak. Diğerleri sevgili öğrencilerim çok önemli değil. Mother annesi ki what do you need for breakfast? Kahvaltı için ne istersin diyor. İhtiyacım var diyor. I am not hungry. Aç değilim. I want an egg. Evet, bir yumurta and some milk. Biraz da süt diye söylüyor. O zaman nasıl işaretleyeceğiz? Bir yumurta istediği için şu yumurtaya tik atacağız. Ondan sonra biraz da süt istemiş. Süte tik atacağız. Diğerlerinin hepsine çarpı atacağız. Evet, bu da bu kadar. Şimdi çoktan seçmeli sorular. Are you hungry? Aç mısın? Yes, I am hungry. I want some. Bak açsa sevgili öğrencim. Yes dedi. Evet. Köfte isteyebilir. Ekmek isteyebilir. Tavuk isteyebilir. Fakat apple juice, meyve suyu sevgili öğrencim nedir? Uygun değildir. Evet. Are you hungry? Aç mısın diye soruyor sevgili öğrencim. No, I am full. Evet, tokum diyor sevgili öğrencim. Hayır, tokum. But I am thirsty. Biraz fakat susuzum diyor. I want some. Bakın karnı aç değil. Susadıysa sevgili öğrencim ne yazılabilir diyor. Cheese, peynir, çilek ve muz değil sevgili öğrencilerim. Susamış birisine ne uygundur? Su uygundur sevgili öğrencilerim. Evet, ben yanlışlıkla ikisini işaretlemişim. Evet. What does Julie look like? Julie nasıl görünüyor diye soruyor sevgili öğrencim. Bakalım şimdi. Rengi değiştireyim kalemimin. Evet. She is slim and tall. Zayıf ve uzun. She has got straight long blonde hair. Uzun. Bakın. Straight, düz, long, uzun. Sarı saçlar. Bakın uzun, düz, sarı saçlara sahiptir. Bakın zayıf ve uzundur gördüğünüz gibi kendisi de. Cevabımız A şıkkıdır. Diğer şıklar bakın şişman demiş. Bu zaten olmaz. Uzun doğru fakat curly dark koyu kıvırcık saçlar mı? Hayır. Orta ağırlıkta she has got wavy hair. Dalgalı saçlar mı? Hayır.
4. Hangisi görseldeki adamı tanımlamak için kullanılamaz? Bakalım, bakın bayana yer vermiş. Kibar, nazik, bakın güler yüzlü birisi. Nice, evet, güzel. Polite nedir? Nazik. Helpful, yardımsever bakın. Fakat rude, kaba ifadesi bu erkek için uygun değildir adam için. She is slim and tall. Zayıf, uzun. She has got blah blah hair. Saçlarına bakın kıvrım kıvrım sevgili öğrencilerim. O zaman saçlarını nasıl işaretleyeceğiz? Curly diye işaretleyeceğiz. Straight düz değil. Wavy dalgalı değil. Dark koyu zaten değil. What is the weather like in autumn? Sonbaharda hava nasıldır diye soruyor. It is rainy. Bak Nick demiş. Mary de diyor ki it is rainy and wet. Yani yağmurlu ve ıslak. I need blah blah and blah blah. Yağmurluysa hava iki tane neye ihtiyacımız olur sevgili öğrencim? Güneş gözlüğü mü? Hayır. Eldiven mi? Hayır. Botlar ve atkılar mı? Bakın yağmur var. Bu kar için olabilir. Raincoat, yağmurluk and umbrella, şemsiye bakın. Yağmur varsa yağmurluk ve şemsiye en uygunudur. Ceketle şort değildir. What is the weather like today? Bugün hava nasıl? Resme baktığımızda bulutlu olmasını istiyor. Yani söylüyor. It is evet, foggy, sisli. Evet. Bunlar da değil. Cevabımız hangisi sevgili? Cloudy bakın. Bulutlu burasıdır. What season is it? Evet bakın. Hangi mevsimden bahsediyoruz sevgili öğrencim? Spring. Evet, ilkbahar mı? Kış mı? Summer yaz mı? Autumn sonbahar mı? Bakın. Baktığımız zaman hangi mevsim? Güneşi, denizi görüyorsunuz. O zaman sevgili öğrencilerim yaz mevsimidir. It is summer'ı işaretleyeceksiniz. Evet sevgili öğrencilerim, inşallah 100 alırsınız. Bu ikinci örneğimi lütfen diğerini de izleyin ve haftaya 2-3 gün sonra çekeceğimi de izleyin. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Aldığınız notları lütfen bize yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.